Kuruluş yıl dönümü için e, biz bir çalışma hazırladık. Bununla hemşerilerimizi bir araya getirelim istedik. Bu çalışmamız içerisinde, birlik beraberlik içerisinde e, S T K olarak e, gidebilmek için böyle geceler, böyle programlar bizler için değerli birler, bizler için biliyorsunuz. Yani konuya nereden gireyim diye düşünürken özellikle Hatay Milletvekilimiz Sayın Hüseyin Yayman'a çok çok teşekkür ediyorum. Biz birçok davetlerde bulunduk. Ankara'ya da gittik. Ee, birçok milletvekilimizi de davet ettik. Tabii bu gönül işi, buraya gelip burada bulunmak, e, hemşerilerin yanında olmak gönül işi. İlçe teşkilatlarımızı burada gezdik. İlçe teşkilatlarımıza İYİ Parti ilçe teşkilatımız burada. AK Parti ilçe baş, e, teşkilatımız burada aynı zamanda. M H P ilçe teşkilatımız burada. Ben buraya geldikleri için e, siyasi parti teşkilat e, mensubu başkanlarıma ve yönetim kuruluna çok çok teşekkür ediyorum. Düğünlerimizde e, denk gelebiliyoruz. İşte böyle ortamlarda e, gelmek zorlaşıyor bizler için. Malum metropol bir şehirde yaşıyoruz, İstanbul gibi. Trafik sorunumuz var. Programımızın başlayış saati on dokuzdu. Ama e, İstanbul trafiği malumunuz. Bu nedenle farklı etkinliklerle birlikte bir araya gelebilmek kadar güzel bir şey yoktur. Bizim amacımız da kendi örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi S T K'mız üzerinden yaşatabilmek. Kendilerimiz daha önce nasıl yaşayabildiysek bugün de istiyoruz ki çocuklarımız da bir araya geldiğinde bunları tadabilsinler, yaşayabilsinler. O nedenle böyle programlar çok değerli. Böyle programlara özen göstermek çok değerli. Ee, ben tüm hemşerilerime buradan özellikle belirtmek istediğim, yani derneklerimiz e, dışarıdan bakıldığı zaman S T K'lar biraz e, önemsenmiyor, değer verilmiyor. Biz çok tabela dernekleri de görüyoruz, bu konuda diyoruz. Biz gerçekten resmi hemşerileri için mücadele eden veya kuruluş amacına hizmet eden dernekleri görmek istiyoruz. Onlarla birlikte programları gerçekleştirmek istiyoruz. Türkiye'mizin seksen bir vilayetine, seksen bir vilayetiyle birlikte bir arada güzel işlere imza atmak istiyoruz inşallah. Dinlediğiniz için, bu akşam bizlerle olduğunuz için tekrar hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılarım.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul gibi büyük bir metrokente bizleri sizlerle buluşturan, bir araya getiren derneğimizin Sayın Başkan ve üyelerine sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilimiz Hüseyin Yayman'ın katılmasıyla, aramıza katılmasıyla gerçekten birlik beraberlik konusunda daha da ileri bir adım atıldığını gördüm, şahit oldum. Kendisine de hoş geldin diyorum. İstanbul'da yaşamak, geçinmek Hüseyin Başkanımızın bildiği gibi çok zor. Ben yaklaşık otuz yıldan beri İstanbul'dan ayrıyım ama devamlı gidip geliyorum. Allah onun için zorunuzu kolay yapsın. Çocuklarınızla, çocuklarınızla huzurlu bir yaşam nasip etsin. Ben lafı fazla uzatmıyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar.
Burada olmanın mutluluğu tarif edilemez. Burada dostlarla buluşmak, hemşerilerle buluşmak, uzun zamandır görüşemediğimiz kadim dostlarla buluşmanın gerçekten sevinci, gururu apayrı. Kırıkhanlı demek her platformda öncü demek. Bak burada çok güzel hatıralarımız var. Çok değerli Kadıköy İlçe Başkanı Yardımcımız da, bizim hemşerimiz Mehmet Denizoğlu Bey de burada. Mehmet Durgun Bey'le ben size hatıralarımızı anlatsam ansiklopedi olur. Kendisi şu anda Yargıtay üyesi, H S Y K eski üyesi olmakla beraber bin dokuz yüz doksan yılında o İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bizim reisimizdi. Ben tabii buradaki slide gösterimini izlediğimde çok gururlandım, çok mutlu oldum. Kırıkhanlı her yerde lider insan demek. Kırıkhanlı her zaman bayrağın yanında duran demek. Kırıkhanlı her zaman devletin yanında duran demek. Kırıkhanlı her zaman ya devlet başa ya kuzgun leşe diyen demek. Gerçekten Kırıkhan'da dedelerimizin attığı tohum dün Hatay'ın ana vatana katılması sırasında çetelerle beraber rahmetli çok değerli büyüğümüz Tayfur Sökmen'le beraber o mücadelenin içinde olanların çocukları olarak biz de gurur duyuyoruz. Ben Hatay'ın on beş ilçesini birbirinden ayırmıyorum. Burada Arsuzlar Dernek Başkanımız da var, Hassallar Dernek Başkanımız da var, diğer ilçelerimizden arkadaşlar da var. Ama hep şunu söylüyoruz: Kırıkhanlı olsun, çamurdan olsun.
Hataylı olsun, çamurdan olsun. Çünkü, çünkü Hataylılar bir müstakil devlet olmak yerine seksen bir vilayetten birisi olmayı tercih eden ve rahmetli Tayfur Sökmen'in başkanlığında kendisi ana vatana katılan Mustafa Kemal Atatürk'ün kırk asırlık Türk yurdu düşman işgalinde kalamaz diyerek bağımsızlığına önce kavuşan, daha sonra da ana vatana katılan bir beldemizdir. Hatay güzeldir. Hatay'ı görmek lazım, Hatay'a gitmek lazım. Çünkü Hatay Habib Neccar Hazretlerinin diyarıdır. Hatay Beyazıt Bestami Hazretlerinin diyarıdır. Hatay Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın diyarıdır ve güzel insanların diyarıdır. Bugün size bir müjdeyi de vermem lazım. Değerli hemşerilerim, bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Hatay için çok önemli bir adım atıldı. Hatay Orman Bölge Müdürlüğü kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.